Hepinize merhaba arkadaşlar, Mahrem'ime hoş geldiniz. Bugün Prison Simulator'ın dördüncü bölümüyle tam olarak karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Dorus mu yiyorsunuz? Aga be. Önceki bölümde buraya gelmiştim. Madem Brown tam buradaydı. otuz bir çekiyordu burada. Onu ensesinden yaka paça tutup koltuğa oturtturdum. Bizi morga çağırdılar. C S D'de bana yakattıracaklar herhalde. Bir gassal olmadığımız kaldı oyunda. Ah bak adam burada. Ya, şimdi bu adamdan yarrağını da aşağını mı göreceğim ya? Bu ne lan? Al diyor. Bu ne? yüzde yüz vegan protein moteli lokali. Çantayı girişe getir. Oğlum buna... Tamam, adamın ölüsünü de temizledikten sonra serbest zaman kazanmaya kazanmışız. Bugün serbest zamanımın hepsini sana geçirmek istiyorum. Biliyor musun? Kardeşim askere gidecekti ama babamızın silahını alıp kendi dizine sıktı. <laughs> Ay gerizekalı top. Niye böyle bir şey yapmakla uğraşmış ki? Bir tane arkadaşının affedersin cinsel organını ağzına alsaydı zaten askerden çıkartırlardı. Boş beklemeyelim, biraz kargoculuk yapalım. Şuraya bir tane paket teslim edilecek. Sen paket istemişsin benden. Jugin, Nigug, ne kadar saçma isimleriniz var ya. Senin için bir paketim var. Oo teşekkürler, bekliyordum. Kendine iyi bak. Adamların kargoculuğunu da biz <laughs> yapıyoruz. Müdürün odasına gidin. Heh. Gaz saldık bitti. Kargoculuk bitti. Şimdi de müdürün orospuluğunu yapacağız. Müdür bizi odasına çağırıyor arkadaşlar. Müdür yokmuş lan. Bilgisayarını kontrol edeceğiz. Cezaevinin parası bin üç yüz seksen birmiş. Hadi birazcık cezaevinin parasını harcayalım ve mahkumlarımıza bir şeyler alalım. Pembe tuvalet alacağım hepsine. Alamıyoruz ama ya. Pembe tuvalet için de sekizinci seviyeye ulaşmamız lazımmış. Bekleriz, sıkıntı yok. Bakayım e-postamda ne varmış. beş yıldan fazla hapis cezası alan tutuklulara geçiş yaşa yaşa. <laughs> Yasa. Nasıl anlamadım ki. Neyse. Burada mahkumlar bizden bir şeyler istiyor. Biz de onların isteklerini onaylıyoruz, onaylamıyoruz. O bizim insafımıza kalmış. Bu adam ne yapmış? İhmal nedeniyle birisinin ölümüne sebep olmuş. Bakalım bizden ne istiyormuş Evan Gordon. Artan fare sorununa dikkatinizi çekmek istiyorum. Sayıları gün geçtikçe artıyor ve daha cesur hale geliyorlar. Sabunumu çoktan yediler ve ayakkabılarımın içine sıçtılar bile. Hapishane olsun olmasın bu şartlar kabul edilemez. Lütfen en kısa sürede... O ana ocağı mı sandın lan burayı? Reddediyorum bunu. Hapishane oğlum burası. Bu ne demiş? Köpeğe zulüm yapması. Orospu çocuğu seni. Hücre arkadaşımdan şikayetçiymiş arkadaşlar. Her zaman bana vuruyormuş, eşyalarını çalıyormuş. Kim oğlum bu? Sen bana ismini ver, tamam mı? İsmini yazsaydın keşke buraya. İç çamaşırlarım da dahil. Bazen iç çamaşırlarımı alıp kokluyor. Şeyine falan sürtüyor. Ondan korkmaya başlıyorum. Lütfen bana yardımcı olun. Ya olurum da şimdi. İsmini vermemişsin ki. Bak böyle bir şeyi ben onaylarım mesela arkadaşlar. Bu hapisteki huzuru kaçıran bir insan. Kimsin lan benim mahkumlarıma taciz ediyorsun? Şikayet yazıyorum çünkü artık dayanamıyorum.
Dayanamıyorum, zina yapacağım. Nereye baksam çıplak kızlar görüyorum.
Karşımdaki bu surla ilgili bir şeyler yapın. Bu da arkadaşından şikayetçi. Çünkü her zaman parmaklıyor beni. Ha pardon. Çünkü her zaman <laughs> parmaklıklarının yanında durup bana bakıyor.
Gözünü bile kırpmadan bağırmak ya da burnuna bir yumruk atmak bile nafile. Delinin biri. Tımarhaneye gönderilmesi gerek. Bence de, bence de, bence de. Bunun kağıdı değişik ha. Çalma. Suç çalma. Ne çalmış? Gitar mı, saz mı, piyano mu yoksa altın mı? E bu İngilizce yazmış. Arkadaşlar benim bunu çevirmem lazım. Bu önemli bir kağıda benziyor. We have not yet Recep İvedik. Yok, Recep İvedik ama. <laughs> An answer. Arkadaşlar bu kağıtta ne yazdığını çevirdim. Michel ve onun serbest bırakılması için adli bir meblağ ödedikten sonra yakında serbest bırakılması konusunda henüz bir ce- cevap alamadık. Buna daha fazla tahammül etmeyeceğiz ve karar vermedeki gecikmenizin sonuçlarını yakında hissedeceksiniz diyor. Meseleyi kendi ellerimize alacağız, saygılarımla. Lambardis ailesinin temsilcisi. Bu kim oğlum? Kimi tehdit ediyorsunuz siz? Bunu acaba çıkarsak mı hapisten arkadaş? Ç- çıkaralım şunu. Başımızı belaya sokacak abi. Onaylayamadık bunu ama ne yapabilirler ki? Gece vardiyasında nöbetçi gardiyanın değişimini talep ediyor, ediyorum. Şu anki gardiyan hücre bloğu salonunda sandalyede uyumaktan <laughs> başka bir şey yapmıyor. Vay orospu şerefsize bak ya. Ben de sevmiyorum gardiyanları zaten. Adam büyük ihtimalle haklı arkadaşlar. O uyuyan sen misin lan? Hı? Amına kodumun çocuğu. Tamamdır, sekizinci seviye olduk. Hadi gidelim be. Pembe tuvaletlerini alalım şunların. Tutuklu saygısını arttırır diyor. Oo güzel lan. Bakın. <laughs> Oğlum ben buna pembe koydum. Bu daha çok iştah açar ya. Bunlar daha çok otuz bir çekecek bence bunu görünce. Pembe çünkü pembe ne yapar? Karşı cinsi temsil eder. Karşı cins neyi temsil eder? Allah aman Allah'ım. Cicik diye ses geliyor. Bomba falan mı var amına koyayım? Lan canlı bomba mı var bunların içinde? Allah'ım. Canlı bomba var ha bunun içinde. O bu ne? Çanta var. Onunu sikeyim, bu ne? üç dakika var. Çık, çıkar pilleri, çıkar pilleri. Hangi orospu çocuğunun lan bu? Arkadaşlar bunu iptal etmemiz için buradaki şifreyi çözmemiz lazım. Nasıl çözeceğiz ki, bu ne? Bu patlayacak, üstüme patlayacak ya. Bak burada galiba şifre var. Kopya var burada, kalp diyor. Bu ne? Oyun bitti. Bombayı etkisiz hale getirmeyi başaramadın, öldün. Bu ne amına koyayım böyle oyunun ha şimdi. Yani hadi bak, bana eskortluk yaptırıyorsunuz. Bana hizmetçilik yaptırıyorsunuz. Bari bomba uzmanı falan çağırın şuraya. Ben ne anlarım bomba çözmekten. Lady of Earring. Kadın, kadınları öğreniyorum. Kadınları asla öğrenemez. Ziyaretçi açıldı arkadaşlar. Bakalım burada ne yapıyorlarmış. Bu annen mi? Anana bir kere attın mı lan? Bak bu senin oğlun var ya, her gün benden dayak yiyor. Her gün. İsteyerek dövmüyorum. Vallahi isteyerek dövmüyorum. Kendisi kaşınıyor. Hep bana vurmaya çalışıyor. Hep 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 hep. Bak gördün mü? Sen varsın diye şu an bana bir şey yapmıyor. Ama sen gittikten sonra. Bu kim, eşin mi? Ne haber fıstık? Bu orospu çocuğu buradan gittikten sonra beraber çay kahve içelim mi? Ne oldu, sinirlendin mi? Sinirlenme. Hapistesin sen. Ben, ben ise özgür bir bireyim. Suç işlemeseydin. Bu kadını bu hale sokmaya, yaraksız bırakmaya hakkın yoktu. Helmut. Armut. Bruce David. Bu kim lan? Bu da Bruce David'in müstakbel eşi galiba. Şimdi sen mi yapıyorsun, o mu seni yapıyor?
Bunun önünde bir şey sarkıyor, haberin olsun. Sen en iyisi götünü kolla. Oğlum doğru konuşsana lan karınla. Gotik bir karın var ve konuştuğun sözcüklere bak. Hepinizi köpekler sikecek. Oğlum ne, ne diyorsun sen karına? Salak mı oğlum bu? Biliyorum ben ani ama ayrı bir odada özel ziyaret rica edebilir miyim? Azdın mı? Arkadaşlar bu azmış. Bununla mı yapacaksın? Puh, neyse ya yap hadi. <laughs> Matureci seni. <laughs> Bakın ne yapacaklar. Ben izleyebiliyorum değil mi? <laughs> Onu sikeyim. Ne yapacaksınız? Ne yapıyorsun burada? Burası yasal diyor. Bizi rahat bırak diyor. <laughs> Oğlum bu kadın da yapma. Neyse yap, bana ne ya. Ne zaman istersem o zaman ayrılırım diyeceğim. Ne sinir ama. Seni müdüre şikayet... Oo. Hadi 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 bakmıyorum, hadi yapın. Vallahi bakmıyorum. Şuraya bakıyorum ben. Sorun mu var efendim? Zaman doldu. Hadi gidelim. <laughs> Daha on saniye olmadı. E ne oldu şimdi? Ne yaptınız ki? Öyle boş boş oturdunuz. Adama bak sen lan. Kendisinden kaç yaş büyük kadını odaya attı. Ve orada ona terbiyesizce şeyler yaptı. Benim gözümün önünde yaptı bir de, utanmadı. Aa bu ne? Ne oluyor lan? Niye böyle bir sinematik girdi? Helikopter mi geldi? Lan adam kaçıracaklar. Hani o kağıt gelmiş diye bana kendim çevirdim. Onlar geldi galiba. Ne kadar güvenliksiz bir hapishane burası ya. Nasıl engel olamadılar buna? Şu orospu çocuğunu kaçıracak. Şu kel var ya, onu kaçıracaklar. Bittin oğlum sen. Seni şimdi mahvedeceğim. Kaçıyor oğlum adam. Lan adam kaçıyor. Adam kaçıyor lan. Lan kaçtı kaçtı ya. Helikoptere bir de kurşun geçirmez yapmışlar. Bir şey de olmuyor. Salak pervanesine sıkacaksın. Kafanı sikeyim senin. <laughs> Tüh diyor. Bayağı üzülmüşe benziyorsun ya. Beni duyabiliyor musun? Duyuyorum. Şunu gördüm. Evet seni duyabiliyorum. O bir helikopterdi. Bana aptal rolü yapma. Onun kaçmasını engellemek için niye bir şey yapmadığını soruyorum. Bir şey yapmadım. Silahım bile yoktu. Bahaneler bahaneler. Onu yakalayabilirdin, dövebilirdin. Peşinden o helikopteri atlayabilirsin. Orospu çocuğuna bak. Her şeyi benden bekliyor bunlar ya. Lan silahım yoktu benim. Ben ne yapabilirim? Sadece orada durup uçmasını izlemekle kalma. Çok eziyorlar beni burada. Çok eziyorlar. Hem tüm işleri bana yaptırıyorlar hem de bir tane hata yaptığım anda direkt direkt hepsi üstüme gelmeye başlıyor. Allah belanızı versin. İstifa ediyorum amına. Ama mama yok. Ah şimdi yapabileceğimiz tek şey firari rapor etmek ve onu hemen yakalamalarını umut etmek. Umarım bir dahaki sefere daha iyi bir iş çıkarırız. Ama en iyisi bir dahaki seferin olmaması. Şimdi görevlerine geri dön. Ne olursun beni bu işten kovun ya. Vallahi kovun, siz kaybedersiniz. Benim gibi enayi başka bir yerde bulamaz. Of çok canım sıkıldı olaya. Şerefsiz köpekler. Sopanın gölgesi aynı, aynı benim yarrağımış gibi görünüyor bak. Oğlum iyi misin lan? Tövbe bismillah. Bu nasıl bir misyoner pozisyonu? Şlav. <laughs> Adam ölüyor, dur dur. Yardım çağırıyorum. Etrafı temizlemekten bıktım usandım artık. Bu ne yapıyor lan burada? Oy sen hasta mı oldun? Kıyamam sana. Kıyamam sana. O zaman şimdi sana iyileştirici darbeyi yapıyorum.
Bana bana burayı temizlettirmeyin. Bak bana her tarafı temizlettirin. Şimdi yatağın üstüne bak. Iy, boşalmışlar. Ee, ya hayır ya. Vallahi bak. Görev kutsaldır. Bu kim lan? Benim böyle bir gardiyan şeyim yok. Mahkumum yok. Bu beyaz. Ben hep siyahları çağırmıştım buraya. Arkadaşlar önceki bölümde eğer hatırlıyorsanız bir tane mahkum vardı. Arkadaşıyla bu kim amına? Arka, arkadaşının yemeğine onu basur edecek bir tane ilaç koyacaktı. Biz de bu keltoştan onu isteyeceğiz. O anlıyorum, biraz pahalı olacak. yirmi dolar yeterli. Ben niye para veriyorum buna? Olsun, ödeyeceğim. Neyse yapalım ya. Biraz makara çıkar. Bu hapları Corley Clark'ın yemeğine koy. Sadece onları güzel karıştır ki fark etmesin. Annenin taşakları nasıl emileceğini öğretme. Annemin <laughs> dediği gibi. Senin annen sana böyle bir şey mi diyor? Cole Clark mıydı ismi? Kimdi o? Onu şey yiyecek olan. Ha bu. Bakalım arkadaş şu an yiyor. Bakalım basur olacak mı? Ha onu gördün mü? Ayakta bile duramıyor. Oturuyor çünkü. Hayır hani bu basur olmamış.
Oh,
Onu gördüm ayakta duramıyor. Ha, ondan başka bir şey çıkar mı diyor. İyi çıkardın, ödemem burada. Ne kadar verdi? elli dolar verdi arkadaşlar. Ama bakın mahkumlar bizden daha zengin. Neyse ben gidiyorum ya buradan. Aa siktir, gene bir olay oluyor. Telsiz sesleri, merhaba. Puf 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 puf. Ne var şu an üzerinde? Nasıl ne var üzerimde? İnfaz memur üniforma. Hmm, üniformalı adamlara aşığım. Nasıl bir iç çamaşırı var şu an üzerinde? Bu kim oğlum? Hangi sapık bu amına koyayım? Tuhaf şeyler soruyorsun. Oh, utandın mı yoksa? Hmm, utangaç bir hapishane memuru. Hapishane gibi zorlu bir yerde duygusal bir adam. Çok seksi. Oğlum bu adam bize yürüyor ha. Tamam Mario, bunu sen olur biliyorum. Kes şunu. Hayır, sadece rastgele bir vatandaşım. Bu beni nasıl arıyor telsizden? Oğlum bu hapishanenin güvenliği hiç iyi değil ha. Siktir. Oh arkadaşlar bu adamı hücreye koyacakmışız. Niye bilmiyorum. Ne yaptı ki? Oğlum bunlara ne olmuş? İlk defa kadın yok. Arabalara merak sarmışlar artık. Baksana herkesin odasında araba var. Oo bu da manzara koymuş. Bunlar size sizi böyle terbiye ediyorum. Sizi dayakla terbiye ediyorum. Bakın burada da araba var. Bunda ne var? Bunda orospu var arkadaşlar. Olamaz. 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 Tek kişilik hücreye gidiyorsun hadi. Gel orada belki akıllanırsın birazcık. Umarım hayvansever bir insansındır. Çünkü içeride bol bol sıçan olacak. İyi geceler. Pislik Bruce David.
Geldiği gibi... <laughs> Tövbe estağfurullah. Bak artık burada uyuyacaksın. yirmi dört saat seni izliyor olacağız. Ama sana tavsiye, eğer terbiyesizce bir şeyler yapmak istiyorsan gelip burada yap, tamam mı? Biz burayı görmüyoruz. Burada yaparsan görürüz. Bu ne yapıyor oğlum? Deliye vurma. Bu hareketlerin buradan çıkmanı sağlamayacak. Geber orada gerizekalı. <laughs> Deli orospu çocuğu. Oğlum hep işiyor bu. Iy, bir de çişini eliyor. Hayvan gibi bir şey ya. Bence bu adamı buraya değil ahıra koymamız lazım. Bu bölümü burada bitirmenin zamanı gelmiştir, yeter. Bakalım diğer böl- diğer bölümde ne olacak? Bu bölümde ne yaptık arkadaşlar? İki tane çifti, birbirini seven çifti çiftleştirdik. Özel bir odada ve ben de onları izledim. Kadın birazcık matureydi ama olsun, yapacak bir şey yok. Alan memnun, satan memnun sonuçta. Helikopter geldi işte. Bir tane mahkumu kaçırdı götürdü. Sonra sapığın bizi bize biri ara... Sonra sapığın biri bizi aradı. Ne olduğunu şaşırdım. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.